Alırım.
Şöyle bileti aldım, bileti şöyle sallarken.
Tamam. Bileti aldım. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Yılbaşı, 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 Milli Piyango bileti yılbaşı. Şah. E, bu sene biletlere ilgi oldukça yüksek. Çünkü e, tarihin en büyük ikramiyesi olan yüz milyon veriyor büyük ikramiye. E, son altı yılda Antalya Antalya'dan yirmi tane büyük ikramiye çıktı. Antalya Muratpaşa bu konuda rüştünü ispat etmiş bir ilimiz ve e, bunun üç tane büyük ikramiyesi ise Milli Piyango biletlerinden verildi. İşte yılbaşı özel çekilişlerine verilen ikramiyeler var. Bu yılda e, bu yüz milyonun en büyük e, taliplisinin bizden çıkmasını, bizlerden çıkmasını, bayilerimizden çıkmasını umut ediyoruz. En çok tabii ki de e, çeyrek biletler tercih ediliyor. Yani e, yirmi beş lira fiyat, bir çeyrek biletin fiyatı yirmi beş lira, yarım biletin fiyatı elli lira, tam biletin fiyatı ise elli lira olmak kaydıyla.
elli lira.
yirmi beş lira çeyrek biletler.
Çeyrek biletler yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. İyi müzik. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı. yirmi beş elli yüz abi biletler. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı.
Bir de hayırlısı olsun, bakacağız, yapacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun efendim, merhaba, hoş geldiniz.
Ne kadardı?
yirmi beş lira.
Buyurun.
Aldık canım.
İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Şöyle şimdi.
Teşekkür ederim. Amca sade amorti çıkıyor. Fazla çıkmıyor. Ee, bazı da kaybediyoruz. Ee, iki rakamdan, üç rakamdan kaybediyoruz. Ama çıksın diye belki alıyoruz yani. İnşallah çıkarsa ben okula biraz yer verdim zaten. Bunun yarısını da okula yine verebilirim yani. Şimdi mesela bugün bugünü aldık. Bir, bir ilk daha, daha cana. Daha iki üç tane alırız yani.
Milli Piyango biletleri yılbaşı. Şans
Evet.